Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda birazcık eğitimin dışına çıkıp beraber artık 2D oyunlar geliştirmeye başlayacağız. Bu videoda onun videosunu çekmeye çalıştım. Yalnız bu videoyu sonradan çektiğim için bir şey fark ettim. Webcam'de bir ufak bir problem oluşmuş. O yüzden webcam süresince o bölgeye kırmızı bir şerit nokta koydum. Umarım bu videoluk böyle idare edersiniz ama hani bir şey engellediğini falan düşünmüyorum zaten herhangi bir şey. Yine siz fark ederseniz yazarsınız yorumlara. Dediğim gibi artık eğitim videoları ayrı oynatma listesinde, bu attığım seri ayrı bir oynatma listesinde oluşacak. Eğitimlere yine devam edeceğiz. Yine bu seriye de devam edeceğiz aynı şekilde. Bu bir seri olacak, oyun yapma serisi. Hani Unity bilgisi orta düzeyde olan arkadaşlar falan geliştirebilirler kendilerini kesinlikle. Öneriyorum bu seriyi izlemenizi. Neyse, videoya geçelim. Görüşmek üzere. Şimdi ilk olarak benim aşağıda bıraktığım linke giriyorsunuz. Oradan burada kayıt olma, abone olma, o tarz bir şey yazması lazım. Ona basıyoruz. Ondan sonra onu yaptıktan sonra Open in Unity var. Buna basıyoruz. Burada Opera kullananlar için Unity Editor adlı uygulamayı aç var. Ona basacaksınız. Burada Download diye bir tuş olacak. O Download'a buradan basıyorsunuz. Yüklendikten sonra Import gelecek. Import'a basıyorsunuz buradan. Tamam, bir saniye, ben cancel'ladım. Import'a bastıktan sonra önünüze bir ekran geliyor. Oradan da sağ altta bir import diye bir buton olacak. Ona bastıktan sonra bütün paketler sizin bu kısmınıza gelecek. Bu asset kısmına. Şimdi şöyle bir oyun yapacağız. 2D zaten projeyi 2D olarak açacaksınız burada. İlk aşamada. Şu şekilde. Burada zaten dosyası geldi bizim assetimizin. Girelim. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Burada direktman environment kısmına değil de buradan hemen ne yapalım? Tiles'e girelim. Tiles'tan 2D Tiles diyelim. Bakın, Winter'dan bir ilerlemek istiyorum ben. 256 256 yetecektir. Şimdi bakın, bir blok çıkaralım bundan. Beraber oyun yapıyoruz zaten. 2D oyun. Ben önceden planlamadım zaten bir şey. Yani en azından ne yapacağım biliyorum da. Şimdi bir tane boş obje oluşturacağım. CTRL Shift N ile oluşturabilirsiniz yine. Buna zeminler diyeceğim. Şimdi zeminler bizim parent'ımız olacak. Diğerleri child. Gelelim. Şimdi bunu Shift D'den çoğaltacağız. Shift D diyormuşum. CTRL D'den çoğaltacağız. Şu şekilde. Bunları çoğaltmaya devam edelim. Yan yana koyuyoruz. Siz de benle birlikte aynı işlemi yapabilirsiniz bu aşamada. Shift D ile çoğaltıyoruz arkadaşlar bloklarımızı. Tamam, böyle iyi bakın. Zemine oturdu güzel bir şekilde. Yalnız büyüklüğü biraz fazla mı ya? Yani size nasıl geldi bilmiyorum açıkçası ama scale değerleri yani birazcık böyle gözüme büyük gibi geldi. Bunları 0.5 gene yapabiliriz değerleri.
Ya hatta bence direktman şöyle yapalım. Bunların hepsini silelim, tamam mı arkadaşlar? Buradan gelelim. 128 128 ideal olur bence. Bana öyle geliyor şu an. Bu da küçük mü oldu? Yo, uygun oldu. Tamam, şimdi bunları çoğaltacağız arkadaşlar. Bunları şöyle yavaş yavaş çoğaltıyorum. CTRL D ile tabi. Çoğaltıyorum. Yani çünkü diğerleri biraz büyük geldi gözüme. Rahatsız edici bir tık. Tamam. Şu an çoğalttım. Hemen gelelim. Bir tane bakın background olması lazım. Background'u koyuyoruz buradan. PNG olarak benim yaptığım işlemi yapıyorsunuz. 1920'ye 1080 background diyorum ve bu background'u alıp buraya bıraktım. Bakın şu an mesela güzel bir görüntü oluştu. Kamera hatta böyle bir problem var. Bunun ordering layer'ını şöyle yapalım. Ordering layer dediğimiz kavram 2D oyunlarda katman o mevzusudur. O katman mevzusunu şöyle engelleyeceğiz. Geleceğiz. Grass'ların ordering layer'ına 10 diyeceğiz. Bu şekilde karlı topraklar öne çıkmış olacak. Oyunumuzun temasına uygun olmadı aslında bu background ama bakalım başka bir şey yok mu ya? All desek herhalde yok gibi görünüyor ya. Şöyle bir bakayım ben arkadaşlar. Birazcık clouds diyor. Yok, zannetmem ya. Yok gibi duruyor yani. Clouds yok. Tamam. Çok da önemli değil şu an. Şimdi şöyle yapalım. Bunlara birer tane box collider vermemiz gerekecek. Bu grass'ların hepsine. Seçiyoruz. Hepsine box collider 2D vereceğiz. Unutmayın, 2D vermemiz gerekiyor. Sonra player'ımıza gelirsek şöyle gelelim. Bakalım bakalım. Ha, karaktere gelelim. Buradan karakter animation. Buradan idle. Şimdi şöyle bir işlem olacak. Şu 2x'lere geleceğiz. Ben bunları önceden kestim, çoğalttım. Kesme işleminde şöyle gösterecek olursam 2x'e geliyorsunuz. Burada tıklıyorsunuz. Buradan sprite modu multiple yapıyoruz. Sprite editöre giriyoruz. Buradan slice diyor. Buradan slice'a basıyoruz. Sonra da apply deyip kesiyoruz. Yani şu şekilde animasyonu tek tek parçalıyoruz, öyle diyelim. Parçaladığımız zaman böyle bir sonuç olur. Şimdi parçaladığınız karakterden ilk baştakini alıyoruz. 2x0 olanı. Oyuncu olarak atıyoruz ve order'ın layer'ını yine 10 yapıyoruz ve karakterimiz gün yüzüne çıkmış bulunmakta şu an. Şimdi karakterimize bir tane Box Collider 2D vereceğiz hemen. Hatta bir tane ardından Rigid Body 2D vereceğiz. Bu Rigid Body 2D'yi Freeze Rotation Z yapacağım. Çünkü mesela karakter hareket ederken, zıplarken dönmesini istemeyiz sağa sola. Bu Freeze Rotation olayı açık olması lazım. Gravity Scale'ı da şöyle 2.15 gibi bir şey yapalım ki zıpladığımızda sanki uzay boşluğunda gidiyor gibi görünmeyelim. Ondan dolayı. İsmini de şöyle player yapsak uygun olur. Tagına da hemen player vereceğim. Kalsın yani en azından. Ha, tagıyla ismi aynı olamıyor. Öyle bir durum mu var yoksa?
Yok, tamam. O zaman en kötü şöyle yaparız. Böyle player olarak kalır burada. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Hemen ben bu player'ın bir karakter controller'ını kodlamak istiyorum. Scripts diye bir folder açın. Ben zaten bunların önceden birkaç işlem yaptım ufak, hızlı olsun diye. Şimdi scripts klasörüne gelip create C# script diyoruz. Buna char controller, istediğiniz ismi verebilirsiniz. Hiç fark etmez. Şimdi char controller, karakter controller yazarken yine kodları anlatmaya çalışacağım. Zaten bir sağ bir sol. Bir de kamera controller yazarız. Sonra oyunumuza devam ederiz yine. Şimdi gelelim. Bir tane update fonksiyonu açıyorum. Her şeyi silip hemen bir tane update fonksiyonu açacağım arkadaşlar. Ben bunu yapmayı seviyorum. Şimdi public diyelim. Public float speed olsun. İlk başta bir hızımız olacak. Ondan sonra float x eşittir diyeceğim. Bir tane get axis oluşturmam lazım x diye. O da şu şekilde. Bu yazdığımız x bizim yataydaki o hassas değerleri alacak arkadaşlar. X'in içine kaydedeceğiz bunu da. Bir türlü yazamadım ama ne yazık ki. Input nokta get axis. Buradan hemen horizontal diyeceğim tırnak içerisinde. Çünkü yatay sayı alacağız burada. Tamam. Şimdi bunu şöyle yapalım hemen. Transform diyeceğim. Nokta translate hareket için. Bir tane vektör girelim hemen. Vektör 3, vektör 2 pardon. 2D oyun yapıyoruz. Vektör 2 nokta right çarpı x çarpı speed çarpı time nokta delta time dersek sanırım olur. Tamam, oldu, güzel. Şu an sıkıntı yok. Bunu yapmamın sebebi bir tane vektörel bir ifade giriyoruz. Vektör 3 right, yani sağ ve sol eksenler olmak üzere. Bunu x ile çarpıyoruz. Yani bizim mouse'umuzun hassasiyetiyle çarpıyor. Mouse diyormuşum ya. O yazdığımız sayılarla çarpıyoruz. Hızla çarpıyoruz ve zamanla da çarptığımızda bir hareket sistemi oluşturmuş oluyoruz. Şöyle bir bakalım, basit bir hareket sistemi bakalım oluşmuş mu? Hemen ondan sonra jump ekleyeceğim. Bakalım char controller dediğimde hızını 7 yapsam sanırım ideal olur. 7,50 de yapabiliriz belki duruma göre. Evet, şu an gördüğünüz gibi AWD çalışıyor. Yüzey üzerinde kalabiliyorum. Yer çekimini bir test edelim. Yer çekimi de gayet uygun. İvmeleniyoruz aşağı düşerken. Şöyle baktığım zaman tamam, yer çekimi de gayet uygun. Bir tane zıplama sistemi yazarız şimdi buna. Şimdi hareket sistemi bu kadar. Buna da hareket yazalım ki açıklamada anlayalım. Hareket. Hareket, tamam, çok da fark etmiyor şimdi. Public float zıplama hızı yapacağım.
Zıplama ya da jump power diyelim ya. Jump power desek direkt İngilizce olarak daha kolayıma geliyor. Şimdi arkadaşlarım, şöyle yapıyoruz. Zıplamak için bir tane bool ekleyeceğim buraya. Bu bool bizim yerde olup olmadığımızı kontrol edecek olan bir bool. Onun için şöyle yapıyorum. Private bool control diyeceğim. Bu kontrol bool'u ilk başta, hatta şöyle speed eşittir 7 diyelim. İlk başta hızı 7 eşitleyeceğim. Sonra jump power'ı ellemeyeceğim şu anlık. Control eşittir false olsun ilk başta, tamam mı? Zaten bool okumayı bilenler şu an ne yaptığımda zorlanmıyordur ama. Şimdi control bool ilk başta false, tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra if diyeceğim. Zıplama ile ilgili bir şey yapacağım çünkü. If input nokta get key down key code nokta space. Şimdi eğer ki space hop, yapamadım. Eğer ki space'e bastıysam ve kontrol neye eşitse, false'a eşitse. Şöyle false. Rigid body, tabi bir tane rigid body tanımlamamız lazım. Onun için geliyorum buraya. Rigid body rb awake'e gelip rb eşittir get component rigid body. Yani yaptığım işlem şu: rb diye bir tane girdi oluşturuyorum. Bu rb girdisi benim player'ımın rigid body 2D komponentine eşit oluyor. Bu şekilde işlemleri kolaylaştırıyorum. Yani aslında şu şekilde de <coughs> yapabilirdim tamamen. İşte get component derdim. Ondan sonra nerede lan o? Ha? Rigid body 2D derdim. Ondan sonra işte velocity bir şeylere ona ulaşırdım. Onu yapmak yerine direkt RB olarak tanımladım, daha kolay. rb.add force diyorum. Vector 2 nokta up çarpı jump power diyeceğim. Ve burada bunu bitireceğim arkadaşlar. Zıplama böyle olacak. Ha, bir de kontrolü gelip true yapacağım. Bu kontrol dediğimiz çift zıplamayı engellemek için tamamen. Yalnız şöyle bir şey var. Bu şu an eksik arkadaşlar. Buna bir tane de yerde olup olmadığımızı kontrol eden bir şey koymamız lazım. Şu an evet, zıplama gücünü arttıralım. Hatta bir ne diyor? Bir hata verdi burada. Ne yapmışız? Ha, rigid body yes sahip değil. Ha, tamam, şu rigid body 2D yapacağız bunu. Burada yanlış yapmışız. Tamam, hatta burada da yanlış yapmışız. Okey. Rigid body 2D diyecekmişiz buna. Orada bir rigid body karışıklığı olmuş.
Şimdiki geldik. Tamam, şu an için sıkıntı yok. Jump power'ına 100 dedim. Şu an yine zıplayamıyorum. Neden zıplayamıyorum arkadaşlar? Ha, şunu ben önceden bir şey atmıştım buna. Ama şu an jump power mı acaba az geldi? Ne oldu? 1000 diyelim. Ya bir bug'lı zaten sistem şu an, zıplamamasına şaşırmıyorum. Tamam, şöyle yapalım. Devam edelim. Şu an bir sıkıntı yok değil mi? Space'e bastığımda bir ve control false'sa. Heh, tamam, güzel. Şimdi bir tane fonksiyon açacağım. On collision enter 2D diye bir fonksiyon açıyorum. Yani eğer ki ben zeminde duruyorsam, zemine girdiysem gibi bir şey. Collision demiyorum. If diyorum, collision nokta compare tag demiyorum. Game object nokta compare tag. 2D'de biraz işler fark ediyor ya mesela. Zemin diyelim. Zemin diye bir tane tag oluşturacağız zaten. O da bizim o karlı şeylerimiz olacak arkadaşlar. Zemin ise ne olsun arkadaşlar? Control, ops. Control eşit false olacak tabii ki. Bakalım. Şimdi bunu yaptıktan sonra muhtemelen çalışacaktır. Yalnız şu jump power'ı 700'e falan çıkaralım. Zıplamayı pek göremedim. Tamam, şu an zıplama okey. Ama nedense tekrar zıplamıyor. Bu kontrol bool'unda bir problem oldu sanırım. On collision'ı, ha tamam. Çünkü zemini eklemedik arkadaşlar. Şimdi geliyoruz. Şu grass'ları seçtim. Tag diyorum. Add tag diyorum. Ondan sonra zemin. Zemin diye tag oluşturacağım. Sonra tekrar bu grass'ları seçtim hepsini. Bunun tagına zemin tagını verdim. Şimdi bakalım. Şu an muhtemelen bug'lar falan ortadan kalkmıştır diye umuyorum. Evet, bug'lar ortadan kalktı ve güzel bir şekilde zıplayabiliyorum. Ve çift zıplamada aktif değil zaten. Yere girdiğim zaman anında hop. Evet, bir çift zıplama mevzusu gördüm orada. Çok abanırsak sanırım bir bug oluyor. Evet, çok abanmak lazım ama ya. O da sanırım biraz zor. Ben az önce bayağı bir uğraştım onu yapmak için de. Tamam, bu iyi arkadaşlar. Bu zıplama sistemi şu an gayet iyi gibi görünüyor. Gayet güzel. Şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Kamera takip sistemi yapabiliriz. Gelelim. Bir tane şöyle create C# script cam follow. Tamam mı? Bir tane script yazalım. Bu da kamera oyuncuyu takip etsin. Şimdi update'e gelecek olursak. Şimdi şöyle yapalım. Bir tane player tanımlayalım game object olarak. Hatta serialize field tanımlayalım onu. Serialize field ne demek biliyor musunuz bilmiyorum. Söyleyeyim hemen. Serialize field yazdığımız zaman böyle köşeli parantez içinde ve aşağı gelip herhangi bir değişken tanımladığımız zaman o class içerisinde sadece public oluyor. Diğer class'lardan erişilemez bir duruma geliyor.
Game Object Player diyeceğim. Player'ı bu şekilde tanımlayacağım. Serialize file mı lan, nasıl? Her neyse işte öyle tanımlayacağız. Şimdi geliyorum ve şöyle bir şey yazıyorum. Ya da şöyle yapalım ya. Nasıl yapalım? Transform nokta position diyorum. Eşittir new vector 3 diyorum. Bir tane vektör 3 açacağım buradan. Ve diyeceğim ki x'ine, hani kamerayı x yönünde takip edecek ya. Player nokta transform nokta position nokta x artı 6 pozisyonunu oyuncunun 6 x'inin 6 ilerisine ekle diyorum. Bu değerler 0 ve eksi 10 olmak üzere. Çünkü kameramızın z'si eksi 10. Muhtemelen tek koda çalıştıracağız bunu. Bir bakalım ama emin değilim şu an. Kameraya atıyorum can follow'u. Zaten burada tam atmışız. Player'ı da şöyle bir atacak olursak içine. Bakalım. Umarım çalışır. Tamam. Çalıştığını şu an görebiliyoruz. Direkt tek kodda çalıştırdık bunu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi birkaç tane mekanik yazsak nasıl olur? Mesela A'ya D'ye bastığı zaman dönme mevzusu. Onu yapabiliriz hemen. Şöyle yapalım ona. Onu da yapıp videoyu bitirelim. İlk bölümümüz böyle bitsin. Hızlı gitmişiz bayağı zaten. Hem de iyi gittik. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. If bir tane hemen if yapısı açacağım buraya. Şu hareket, şuna da zıplama diyelim ya. Zıplama diyelim, karışmasın. Dönme diyelim şuna da, tamam. If input nokta get axis demiyorum tabii ki. Hatta desek nasıl olur lan? Bence diyelim. Bence diyelim arkadaşlar, biliyor musunuz? Hatta şöyle yapalım. X burada bir tane horizontal olarak var zaten. Hatta şöyle yapalım ya, dur. Float x, bir saniye. Float xd diyelim buna. X dönme anlamında. X dön eşittir input nokta get axis horizontal. Tamam, buna horizontal dedim. Bir tane tamam, okey. If x dön Bir dakika, ne yaptım ya da tamam. X dön büyükse neyden? 0,2'den falan büyükse ne yapıyoruz biliyor musunuz? Transform nokta rotation eşittir quaternion. Hop, ne oluyor lan, ben bir şey yazmadım. Sakin paşam. Ne oluyor be? Kafayı yiyeceğim şimdi. Quaternion. Bak gitti, kafam gitti. Quaternion nokta Euler. Şöyle bir bakalım. Nerede döndüreceğiz bunu biz? Ha, y ekseninde eksi 180 mi yapıyoruz? Aynen. Y ekseninde eksi 180. 0 virgül eksi 180 virgül 0 diyeceğim buna. Ne yaptım? Eğer ki horizontal, yani bizim D'ye bastığımızda karakteri döndürmemizle ilgili bir kod yazdık. Ve diyorum ki if aksi halde diyelim, hatta else if, değil mi? Else if daha iyi olabilir. Aksi halde eğer x dön küçük 0, hatta küçükse eksi 0,2 diyelim buna. Ne yapsın? Hatta şöyle tam tersini yapacağız bunda da. 180 derece normal döndürecek bunda. Hatta 180 derece değil, tam sıfıra gelmeyecek mi? Aynen. 180 derece dönmesi demek herhalde yine aynı noktaya gelmesi demek herhalde. Yok, bir dakika. Eksi 180. Eksi 180 de aynı aslında. Tamam. Tamam. Şuna bir bakalım arkadaşlar. Umarım çalıştırabilmişizdir. Şöyle baktık. Ops. Evet, bir şeyler karıştırdık, bir saniye. Bayağı bir <laughs> şey oldu yani. Get axis horizontal, tamam. Vector 3 right, vector 3 up. Ne karıştı acaba? X dön büyükse 0,2'den dediğim zaman aslında D'ye bastığımı algılaması lazım. Neyde hata oluyor? Yani bir saniye. Bir saniye oğlum, D'ye bastığında biz adamı geri döndürmüşüz. Biri de bana çıkıp demiyor ki hoca sen ne yapıyorsun ama. Tamam dur. Şunları değiştireceğiz arkadaşlar. Tamam, bunları değiştirdiğimizde problem çözecektir. Tam tersini yapmışım. Yani D'ye bastığımda diğer tarafa, A'ya bastığımda diğer tarafa şu an çözülmüş olması lazım. Çözülüyor ama yönü değişmiyor. O zaman şöyle yapalım buna da. Şuradaki vektör 3 right ne yapın biliyor musunuz? Transform nokta right yapın. Çözülecektir. Çünkü vektörel olarak yönlerin hepsi aynıdır ama transform olarak aynı değildir. Şimdi ne dediğimi anlayacaksınız. Bakın. Mevzu bu şekilde. Gördünüz mü? Bakın. Şu an hiçbir şekilde bug da yok. Mükemmel bir şekilde gidiyor. Güzel güzel.
Şuradan düşüyoruz değil mi? Bir de düşme durumu da var. Tamam. O zaman ne yapalım? Kaç dakika oldu? 22 dakika civarı bir dakika olmuş. Videoları kısa tutmak istiyorum. Çok uzun uzun yapasım yok. İlk bölümden bu kadar kod yeterli bence. Bayağı yazdık yani. Hatta şuraya dönme dedik, tamam. Şurada hop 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 hop. Hemen şey yapmayalım, tamam. Şuna da diyelim ki zemine girme kontrol yazalım. Kalsın bu da böyle, hop. Şurada bir kod gitmiş. Transform nokta right, tamam. Bayağı bir kod yazdık. Kaç satır yazdık? İşte burada da 53 satır. Canfallom'da da 14 satır. İşte bu karakter kontrolü. Ben bunu videodan önce oluşturduğum bir şey denemek için. Yani yazmışız. Yazmışız, iyi. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda daha uzun şeyler yapacağız. Bir şeyler kodlarız yine. Bakacağız ona. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi çalışmalar.